Depo, son teslimat. Kadıköy'de yıllardır kapalı olan eski bir kargo deposu vardı. Eskiden şehrin en işlek lojistik merkezlerinden biriydi. Ta ki bir gece aniden kapanana kadar. Resmi kayıtlara göre finansal sorunlar yüzünden faaliyetlerine son verilmişti. Ancak mahallede anlatılanlar çok daha karanlıktı. Efsaneye göre deponun kapandığı gece çalışanlardan biri Ali Bey son bir teslimat için mesaiye kalmıştı. Fakat sabah olduğunda ondan geriye sadece kanlı bir teslimat fişi kalmıştı. Ne cesedi bulunmuştu ne de olayla ilgili bir açıklama yapılmıştı. O günden sonra depoya girenler içeride fısıltılar duyduklarını ve göz ucuyla karanlıkta birini gördüklerini söylediler. Siz ve arkadaşlarınız bu efsanenin peşine düşüp depoya girdiniz. İçerisi rutubet kokuyordu. Eski raflar devrilmiş. Duvarlar ise pas lekeleriyle kaplanmıştı. Bir masanın üzerinde yıllardır el sürülmemiş bir kargo listesi vardı. Ancak bir detay dikkat çekiciydi. Bugünün tarihi yazıyordu. Bu izler kaybolmadan girmeye cesaretiniz var mı?